Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, önceki videolarda oyunun sesi açık olduğu için arkadaşlar sesimi sizlere iyi duyuramıyordum. Şimdi ise oyunun sesini kıstım. Beraber sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bayağı oynamayı düşünüyorum. Bir 20 dakika falan oynayalım. Karakterleri videodan önce düşünmedim. Karışık oynayacağız arkadaşlar. Harita olarak da bugün full arkadaşlar tek hesaplaşma oynayacağız. İlk olarak Draco ile başlayalım. Şöyle Draco'yu bir 200 kupa yapalım rahatça. O zaman. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz başladı. Hemen hızlı bir şekilde kutuyu alalım. Şu an bayağı rahatım. Biraz salakça oynadık şu an. Oy, çok iyi aldık bu arada. Şu Edgar üstümüze atlamadan kaçak. Bu arada orada bayağı iyi şey yaptık. İyi savunduk kendimizi. Az kala geberecektik. Çok iyi, çok iyi. Shelly yukarıda. Çok iyi, iki vuruşla aldık onu. Evet, aldık şeyi. Buzz Lightyear aldık ama sıkıntılı durumdayız şu an. Eve her an bizi alabilir. Oha, atışları çok güzelmiş lan. Baksanıza, 3 tane şey üçgen atıyor. Vur vur vur. Ulti kasıyorum. Ya bakayım. Evet ve birinci olduk. Güzel. Hemen buralara geçelim. İkinci oyunla birazdan karşınızda olacağım. Evet, ikinci oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bayağı iyi şu an gidiyoruz. Ortadaki iplere gideceğim şimdi.
Oo aldık. Buzz Lightyear'ı aldık. Şimdi Griff alacağız. Çok iyi. İki yük de bundan geldi. Frank bir şey yapamaz aslında. Sadece menzili bizden daha yüksek. O ulti atmasın, ulti atmasın, ulti sıkıntı. Evet, menziline girdim mi zaten alıyorsun direkt. Ultiyi bilerek kullanmadım. Ne gerek var yani. Evet. Aha, Gray burada. Ya da kullan gitsin ya. Şunu alak da gitsin. Ve Gray'i de aldık. Çok rahat bir şekilde kazandık. Ve gördüğünüz üzere 205 kupa oldu. Şimdi yeni karakterimize geçelim. Yeni karakter olarak arkadaşlar şöyle bir değişik oynayalım. Değişik bir karakter. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar önceki videoda Miko oynadığımda kötü oynamıştım. Ama bu sefer iyi oynayacağımı düşünüyorum. O zaman let's go. Evet, oyunumuz başladı. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Şu ortadakileri alırsak tamamdır. Çok iyi. Evet, çalamadık. Güzel kaçtık. Çok iyi, Edgar'ı harcadık orada. Ben şu tehlikeli bölgeden çıkayım diyecektim. Bize pay çıktı buradan. Çok iyi. Pay çıkması iyi oldu.
Buradan da pay çıkabilir. Şimdi son şeydeyiz. Ve tak, birinci olduk. Çok iyi oynadık. Miko'ya bir el oynayacağım çünkü yok yani çok sarmıyor ama gene de güzel oynadık bence. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır oynamadığım bir karakterle oynayacağım. Arkadaşlar uzun zamandır şey oynamıyorum. Bakayım. Uzun zamandır Darryl oynamıyordum. Bir Darryl oynayayım. Hemen yeni oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Darryl'la oyunumuz başladı. Bot mu verdi oyun? Evet, oyun uzun zamandır oynamadığımız için bot vermiş. Tamam, sıkıntı yok, hemen alalım maçı. Darryl'la 4 maç atacağız. Bayağıdır oynamadığım için. Şöyle. Bunlar direkt alak gitsinler. Şöyle. Şunu alak. Canımız olsun biraz. Çok iyi, ikisini de aldık. Şimdi son adamı bekleyelim. Evet, direkt çıktı zaten karşımıza. Ayısını aldık. Ve kazandık. İlk oyunu kazandık. O zaman ne duruyoruz? Hemen ikinci oyuna geçelim. Evet, ikinci oyun başladı arkadaşlar. Hızlıca kutu kasmaya gidelim. Güzel. Şu 3 yükü alırsam çok iyi olur. Aa, Piper varmış zaten, alırız rahatça. Tamam, o hiçbir şey yapamaz bize bu arada. Yükleri alıp giderim yani. Bir yandan şu an bizi Piper darlıyor. Şu an beni almaları çok iyi olur çünkü 8 yüküm. Tehlikeli konumdayım yani. Senin ben kafanı açayım. Evet arkadaşlar, hemen yeni oyuna geçelim.
Bu arada önceki oyunu kazanmamış sayılıyoruz. O yüzden 4 kez birinci olacağız Darryl'la. Ve şu an Meeple bize sıkıntı yaratıyor. Hem de aşırı sıkıntı yaratıyor. Şu an ikisi beni darlıyor resmen ya. Bir ultime bakar aslında. Ultimle yanına uçsam hiçbir şey yapamaz. Oo, hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Çok güzel aldık. Biraz bu el biraz zor, zor birinci olacağız. Baksanıza. Yo, aslında oluruz. Olduk bile bence. Hemen şuradan bir de atlayak. Garanti olsun diye bu yükleri de alıyorum. Bence birinci olacağız. Sonra kim kaldı? Spike kaldı. Tamam, hiçbir şey yapamaz. Diyecektim. Alıyor mu? Alamadı. Çok iyi be. Orada iki kere sektirmemiz çok iyi oldu. Hemen hız kaybetmeden ikinci oyuna geçelim. Üçüncü. Evet. Üçüncü oyunla karşınızdayım. Çok iyi. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır ya. Abi nasıl aldı ya? Evet. Tekrar üçüncü oyundayız. Maalesef. Aslında kalkan bastı mı bilmiyorum ama kalkan bastı direkt alırdı. Basmadan da aldı. Değişik bir şey oldu. Ya şimdi bak darlıyor bak. Bak bak bak. Ya abi yapmayın şöyle şeyler ya. Git bak yük al. Yok gebereceksin abi. Bir ulti kassam gebereceksin. Sen kaşındın oğlum. Sen kaşındın. Rahat çaldık onu. Oo, şu yükleri alalım. Sen de gel. O ikisi aynı şeye girdi. Gölge alemine gitti. Belki biri buradan çıkar. Yok, çıkmadı. Eyvah, susturdu. Şu an Piper ne yapıyor acaba?
İlk hedefim şu Piper'ı almak gibi bir şey yani, çünkü çok şey yapıyor adamı. Aha, gölge alemine gitti ikisi de. Şurada durak, belki bir buradan çıkar. Heh. Benim şu an burada olduğumu bilmiyorum. Çok iyi aldık. Gel buraya. Hayır, hayır, hayır. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmedim, son anda aldım. Hayır, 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 aldım, aldım, aldım. %100 birinciyim. İşte bu. Evet, 3. oyunda kazandık. Evet arkadaşlar, yeni oyuna geçtik. 4. oyundayız. Son oyundayız Darryl'la. Birinci olamayacağız gibi gözüküyor bu el. <laughs> Sıkıntılı çünkü. Tamam bak, senin yüküne karışmıyorum ben. Yürü git bak. Önümde bir sürü yük var. Senin yükünü alacağım ama giderim bu yükleri alırım. Şu an sıkıntılı durumdayız. Çok iyi. Çok iyi. Of, bunu da aldık. Evet. Hemen fırsatçı Piper durumu değerlendirmek şeyiyle öldürmeye çalışıyor. Gel bakayım sen, gel. Duvara kıracak. Neyse ki iyi yırttık. Çok iyi aldık. Hemen hemen burada can yenileyelim. Stu benim için sıkıntıydı ama aldım. Güzel. Sonra tamam. Sonra çok çok sıkıntılı adamlar kalmamış. Şöyle yavaşlat. Çok iyi be. Çok güzel birinci olduk bence. Çok güzel oynadık. Darryl'a 4 oyun kazandık. Çok iyi oldu bence. Hem Darryl'ın kupasını da yükselttik. Ve şöyle 22.419 kupa olduk. Onun da ödülünü alalım. Şimdi arkadaşlar oynayacağımız karakteri hemen belirledim ben. Arkadaşlar bunu da bayağıdır oynamıyorum. Hemen şöyle geleyim. Arkadaşlar bayağıdır Buzz oynamıyorum. Biraz sizlere Buzz oynayalım. Bazı arkadaşlar sadece bir oyun kazanacağım. Sonra iki karakterle daha oynayıp video bitecek. Öyle hesapladım. Evet, galiba bu ilk oyun botlar geldi. Olsun, sıkıntı yok. Oyun oyundur diyerek başlayalım. Evet, ilk adamı aldık.
Evet, bunu dondurduk. Hemen seni de öldürelim. Çok iyi. Hemen seni de alalım. Sana da uçalım buradan. Sana da şöyle uçak. Çok güzel. Herkesi rahatça alıyorsun. Sana da şuradan uçak. Daryl sıkıntı. Şu an Daryl sıkıntı. Çok iyi atladık ve aldık. Birinci olduk. Çok güzel. Hemen yeni karakterimize geçelim. Şurada ödülümüz var mı bakalım. Evet, hemen pizzalar için şey gelmiş. Çok iyi, çok iyi. Bütün ödülleri alalım. O virüs Charlie gelmiş ama arkadaşlar maalesef onun yan hesaptan alacağım ben. Çünkü bu hesapta Charlie'nin bir seviye arkadaşlar, yükseltmeyi de düşünmüyorum açıkçası. Arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum. Doug oynayacağım. 8 seviye alır mıyız? Alırız bence. Bir elde hemen şeyle oynarız. Draco'yla Dog'la oynarız. Hemen ikinci oyuna, birinci oyuna geçelim. Evet, birinci oyun demiştim arkadaşlar. Zaten bir oyun oynayacağız. Dog'la. Bence alırız diye düşünüyorum. Baksana adam kafasını sallayarak yürüyor ya. Evet, aldık şeyi. Şeydi. Büyük ihtimal alamayacağımızı düşündü ama aldık. Evet, bizi öldüremez. Tak, aldık. Aslında ben Frank'i yerinde olsam ultiyi basarım direkt. Ama işte hata yaptı orada. Oo, sen nereye yük aldın lan? Evet, şu an herkes bana oynuyor. Hele ki şu Pearl'e bayağı gıcık oldum. Baksana abi, herkes bize oynuyor ya.
Abi yok böyle bir şey ya. Herkes bizi oynuyor ya. Şerefsizlere bak ya. Neyse ikinci oyuna geçelim. Evet, ikinci oyundayız. Bunu kesinlikle alacağım. O yüzden fena oynayacağım. Üzgünüm, almak zorundayım. Bunu alıp gidiyorum ben, hadi görüşürüz. Gelme, pişman olursun. Hayır hayır hayır. Hayır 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 abi çıldıracağım abi, çıldıracağım ya. Abi çıldıracağım ya. Hayır ananı anana yani. Evet, yeni oyundayız arkadaşlar. Çok sinirliyim şu an. Evet, Pokhib oynadık demin oyun. Aslında hedefim o yükü almak gitmekti. Keşke yük alsaydım. Arkamızdan gelirdi, belki bir şekilde alırdık. Bak sal. Sal kardeşim, bak sal. Bak ben bu yükü alıp gidiyorum bak. Sal beni. Ha geleceksin, gel gel gel. Gel gel gel. Ha bilerek dibime girmiyor çünkü girerse poku yiyecek çünkü. Bakalım ne yapmayı düşünüyor. Oğlum gelmeyeceksin biliyorum. Boş yapma. Keriz. Hemen bunu alalım. Şimdi ultiyi atacak. Ya çıldıracağım ya. Ayvayı yedik. Bir sürü uzun menzilli karakter var ya. Aslında bu karaktere savaş topunda oynayacaktık. Orada çok sarıyor ya. Bunun alanına girsek ne olacak? Ultisi bitecek. Sen ne ara 5 yük oldun ya? 2 yüktün sen ya. Hop. Dodge 1. Hop baba piro. Gel gel. Gizlen lan, gel gel. Gel, ne yapacaksın? Altta Frank var. Şurada Leon var. Bir de ben, bir de o yukarıda Emz var. Buraya gelecek kesin. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel, bekliyorum. Şuradasın büyük ihtimal. Evet bak biliyorum ben. Tahmin ediyorum abi. Sen yanıma gelemezsin. Ben tahmin ediyorum. Ya da burada olacaksın. Pusacaksın biliyorum. Hayır hayır. Piç. Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Büyük ihtimal birinci olamayacağız. 9 aldım abi. 9 aldım. Şimdi karakterle daha oynayak. Kimle oynayak? Kimle oynayak? Kimle oynayak? Kimle oynayak? Arkadaşa.
Şöyle bir Mon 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 Diala diyerek bir Dynamike oynayalım. Keşke daha fazla hasar veren aksesuar olsaydı. Bir el kazanacağım. Ondan sonra başka bir karaktere geçeceğiz. O zaman let's go diyelim deyip Dynamike'la ilk oyunumuza geçelim. Büyük ihtimal uzayacak. Mon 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 Diala Diala. Aha dondu. Aha dondu. Dondu dondu dondu. Hayır. Çok iyiyiz. İkinci aksesuar bence boşuna bastık. Boşuna gitti aksesuar. Evet, gelemezsin. Güzel, Amber aldık. Evet, boşa ulti gitti. Adamın işine yaradı bu arada var ya. Evet, şu an sıçmış bulunmaktayız. Bu herif bizim peşimizi salmayacak. Eyvah, poke yedik. Bu bir kere vurdu ya. İlla guru. Evet. İlk oyun dedim. İlk oyun dedim. Hakikaten de ilk oyun oldu. O ilk oyun. İlk oyun ilk oyun oldu. Öyle işte ilk oyun oldu. İkinci oyuna geçtik. Poke yedik. Bir sürü tank var. Evet, mal gibi aksesuar kullandım. Evet, adam kaçmayı düşündü ve iyi yaptı. Yoksa geberecekti. Evet, şu an sıçmış bulunmaktayım. Nereden yük alsam gebereceğim. Evet, bir de zıpladık mal gibi. Mon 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 diala diala. Poh gibi oynadık Dynamike'la. Dynamike'ı da salıyorum. O zaman öyle bir karaktere geçelim ki kimse bizi yenemesin. Söyleyeyim mi? Arkadaşlar tabii ki de Fang alacağım. 11 seviye herkesi tokatlayacak bence. O zaman Fang'le Arkadaşlar burada açmak istedim çünkü biraz video uzadığı için. Aslında çok da geçmedi yani. Bir şey değişmedi. Neyse. Evet, iyi kaçtık.
Abi çıldıracağım ya. Adamlar iki yandan saldırıyor. Yok böyle bir şey ya. Geç abi geç. Kazanacağım. Kazanmazsam malım bak. Bak ben bu karakterle birinci olacağım. Büyük ihtimal bu elde kaybedeceğim. 2-3 el kaybettikten sonra botlar gelecek. Onları yeneceğim. Video bitecek. %100 bence böyle olacak düşünüyorum. Olmasa zaten bu oyunu yenip kazanacağız. Büyük ihtimal öyle olacak. Evet, şu tekli atışta var ya, hiçbir şey yapamıyorum. Aslında karakterin en iyi şeyi bu yani zaten. Fang zaten no skill bir karakter. Çünkü eşek gibi vuruyor zaten dipten. Baksanıza abi. Bak, o adama vuramadık. Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Evet, Chuck ne alaka diyeceğim. Ortaya falan girsek sessiz orada dolaşık işte, bu kadar. Araya alıyorlar şu an. Çok kötü durumdayım. Evet, araya alındığım için. Abi ciddiyim. Zaten tek dertleri ben oluyorum amına koyayım. Tek dertleri ben oluyorum var ya. Harbi diyorum, tek dertleri ben oluyorum. Ciddiyim, tek dertleri ben oluyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.